Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sizlerle ne yapacağız? Şu kot pantolonları makinede nasıl yıkıyorum diye göstereceğim. Toplu yıkamam da var sanıyorum ama her çamaşırı ayrı ayrı yıkayan da var. Yorumlara bakarak anladığım şekilde şu an söylüyorum sizlere. Ben her defasında söylüyorum. O şekilde yapma imkanım yok. Suyum kartta olduğu için ben hiçbir çamaşırımı ayrı ayrı yıkamam. Ama bugün sizler için şu kotları ayrı olarak yıkayanlar için göstereceğim. Bu kotlarda yıkadıktan sonra deterjan izi gibi hani böyle beyaz beyaz kalıyor ya. Hatta ben onları kurutmaya da atıyorum. Kurutmada da çok büyük sorun yaşayanlar var. Ben onları kurutmada kuruttuğum halde hiçbir şey olmuyor. Çünkü üzerlerinde mesela kotların der ki hani otuz derecede yıkayın, işte makinede yıkamayın, düz şekilde onları söylemez ama kot pantolon tersten yıkanması gerekiyor. Bilerek koyu renklilerin hepsini aldım. Siyah bile var. Çünkü işte böyle siyah, füme, koyu mavi o tarz şeylerde ne olur? Yıkama izi, işte deterjan izi gibi böyle şu çizgi kısımlarında ne yapar? Çizik çizik olur. Yani buralar böyle o katlama izi, işte makinenin sanki böyle o sıktırma anında deviriyle ne yapıyor? Şuralarda iz oluyormuş gibi. Yani hiçbir kotum yeni değil, onu söyleyeyim. En azı beş seneliktir. O şekilde söyleyeyim. Hiçbir yerlerinde hiçbir şey yoktur. Yani bu çizgileri mesela yoktur. Buralar mesela yürüdükçe hani iç kısımlar, bacaklar birbirine değdikçe aşınır, o şekilde olur. İşte cep kısımlarının oralarda böyle renklenmeler olur. Genelde işte şu kısımlarda makinede beyaz beyaz, hani şuralarında mesela beyaz beyaz olur. Taşlanmış olan kotlardan bahsetmiyorum. Normal yıkama esnasında sorun yaşayanlardan şu an bahsediyorum. Çünkü taşlanmış kot hiçbir şey olmadan zaten onu yıkarsınız ama dediğim gibi yine çizgi çizgi olur. Bakın füme renk bir kot. Buraları kendinden taşlanmış bir kot. Hiçbir yerinde dediğim gibi hiçbir şey yoktur. Bu en az sanıyorum yedi senelik. Bakın taşlanmış kotlar şuraları böyle çizgi çizgi. Buraları böyle hani daha böyle açık renk gibi düşünün. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Yani buraları hep bu sorun yaşayanlar şu kısımlarda zaten bacak kısımlarında problem yaşıyormuş anladığım kadarıyla. Oralarında düzgün olması için, deterjan izlerinin sanki kalmaması için, kotlarınızda böyle iz iz olmaması için ne yapmanız gerekiyor onları söyleyeceğim sizlere. Siyah.
Bunu da bayağıdır kullanıyorum. Siyah kotlar böyle rengi atar makinede işte bir şey olur. Bakın hiçbir şey olmamış, siyah. Siyah şekilde duruyor. Hiçbir yerinde dediğim gibi hiçbir şey yok. Sadece benimki şu an tozlanmış. Makineye inmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şunları da indirmeden önce burada hepsini ters çevireceğim. Kot makineye atıyorsanız ters yıkamalısınız ve makineye düzgün şekilde koymalısınız. Bunu her defasında söylüyorum. Her çamaşırda o şekilde yaptığınız zaman makinenin kapasitesini hem zorlamamış olursunuz hem de bu tarz şeylerde çizgi çizgi olmadan kıyafetlerinizi yıkamış olursunuz. Her şeyden bahsediyorum. Böyle biraz silkeleyeyim. Kurutmaya da mesela makineden çıkarttıktan sonra yine bu aşamada şey yapıyorum ben onları. Silkeleyip katlıyorum böyle. Kurutmaya o şekilde gidiyorum. Mesela diyelim ki silkelemediniz. Makineden çıktı. Siz bunu böyle silkelemeden paçalar böyle buruşuk buruşuk gittiniz ki kurutmaya attınız. Isı yüksek, ne yapıyor? O aşamada da kotların iz iz olmasını sağlıyor. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Onu da aşamada söyleyeceğim. Bakın bunu böyle siyah katladım, ters. Diğerlerini de hemen yapayım. Ters olmazsa olur mu? Olmuyor. Gerçekten olmuyor çünkü iz iz oluyor. Yani kotları tersten yıkamalısınız. Bir de hani şey, ayrı ayrı yıkayanlar hijyen açısından ayrı ayrı yıkıyorlarmış. Ama dediğim gibi yani benim imkanım yok. Ben sürekli böyle günde bazen iki üç kere makine çalıştırıyorum ve su kartlı, imkanı yok benim hepsini tek tek çorapları ayrı yıkayayım, iç çamaşırlarını hani ayrı yıkayayım. Gerçekten yani onu yapamam. Suyumu düşünmem gerekiyor. Her şeyi bitiyor su. Ki elektrik, elektriğim benim çok yüksek gelir. Ben bunu her defasında söylüyorum. Elektriğim normal, işte kurutma makinesi var. İşte doğalgaz yok, termosifon var. Ondan dolayı işte diğer beyaz eşyalar bilmem neler. Arada mesela çok soğuk olduğu zaman elektrikli soba yakıyoruz. Onu yakmadığımız halde bin liranın altında ben elektrik faturası ödemiyorum. Yani ben sürekli makineyi böyle ayrı ayrı çalıştıracağım. Çünkü çocukların ayrı, bizim ayrı yıkıyorum. E bu sefer ne oluyor? Benim en az makineyi beş altı kere günde çalıştırmam gerekiyor. E nerede kaldı şey? Elektrik tasarrufu, su tasarrufu. Benim için gerçekten o şekilde yapma imkanım yok. Bunları bakın böyle aldım. Şimdi makineye inelim. Bunları deterjanını, işte yıkama programını, devirini hepsini söyleyeceğim. Daha öncekilerde de söylediğim gibi. Deterjan olarak neler yapmanız gerekiyor rengini korumanız için onlardan da bahsedeceğim. İnelim şöyle. Bilenler gerçekten biliyor. O kadar çok makineyi çalıştırma sebebim beş kiloluk olması. Yani bunu her defasında söylüyorum. Bu benim çeyizimden olan çamaşır makinem. Allah şükürler olsun ki hiçbir problemim yok. Çok güzel de yıkar. Bakın bunları böyle hepsini şu şekilde koyuyorum.
Katlı koyduğunuz zaman katlı kalıyor mu? Hayır, kalmıyor. Ama bu paçalar falan açtırdığınız zaman, düzgün silkeleyip ters koyduğunuz zaman hiçbir deterjan mesela oralarda iz yapamıyor. Şimdi zaten iz yapmasının sebeplerinden bir tanesi devir kotlarda. Kotlarda deviri ne yapmanız gerekiyor? Düşürmeniz gerekiyor. Normalde çoğu kotun üstünde yıkama talimatında otuz derece der, elde der. Makine işareti yoktur. Makinede yıkamayın der. Yani dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama eskiden ne yapıyorduk? Fırçalarla yıkıyorduk. E, çok sıcak su koymuyorduk orada, hiçbir şey olmuyordu. Ama ne yapıyor? Devirle işte ısı verdiğiniz zaman kotlarda leke leke olmuş oluyor. Şimdi burada dört tane kot var. Ben dört kota göre koyacağım. Mesela diyelim ki kotlarınızı normal çamaşırla attınız, kazaklarla vesaire. Deterjanı ona göre ayarlama yaparsınız. Ve renklerini korumak için muhakkak renkli, beyaz ne olursa olsun çamaşırlarınıza çamaşır sodası koyun. Çünkü renklilerin rengini koruyor. Daha güzel, daha uzun süre renk açısından korumuş oluyorsunuz. Şimdi bakalım. Narin otuza ya da sentetik otuzda yıkama programı. kırk derece değil ya da işte kısa program varsa böyle otuz derecelik, çok kirli olmadığını düşünüyorsunuz. Mesela tozlandı. Sadece yıkamak istiyorsunuz. Kısa program otuz derecede de olur. Devir çok ıslak çıkmıyor. Merak etmeyin. Kotunuzu uzun süre giymek istiyorsanız deviri düşürün. Çünkü makine yüksek devirde, ki benim en düşük sekiz yüz devir. Bazıları bin, bin iki yüz devir oluyor. Siz o devirde bu çamaşırları, herhangi bir çamaşırı neyi kurutursanız kurutun, yırtılmaya sebep olur. Yani ne yapıyorsunuz? Yüksek devirde çok kurutuyorsunuz. E, ne yapıyor makine? Onu orada içinde çamaşırı yıpratıyor. O yüzden çoğu çamaşırınızda yıkayabildiğiniz ya da devirini düşürmeniz gerektiğini düşündüğünüz çamaşırlarınızda deviri muhakkak düşürün. dört yüze deviri indirdim. Narin otuzda. Deterjan normal günlük kullandığınız deterjandan olur. Şimdi benim onu soranlar da var. Ben en son çiçeğimin toz deterjanını almıştım. O gayet güzel yıkıyor. Ondan da yani indirimde buldum, aldım. Onun öncesinde başka başka şeyler kullanıyordum. Ama onlardan valla memnun kalamadım diyebilirim. Çok deterjan koymaya gerçekten gerek yok. Az deterjanla bile çamaşırlar yıkanıyor. Bazen mesela ben çamaşırın şeyine göre, hani sizin makine mesela beş kiloluk makine kullananlar var mı artık bilmiyorum. Daha yüksek işte böyle sekiz, dokuz, on kiloluklar var. Deterjanı bazen ben size göre söylüyorum ya da ekleme yapıyorum. Deterjan mesela çok koyduğunuz zaman şu alt kısımda deterjan görürsünüz. Çamaşırların üstünde deterjan görürsünüz. O durumda ne yapmanız gerekiyor? Ek durulama yaptırmanız gerekiyor. Çünkü ne oluyor? Burada deterjan varsa bu çamaşır zaten deterjanlı demek oluyor. Normal, şimdi dediğim gibi Kendi kullandığım toz deterjan. Vallahi paketi maketi yok ama çiçeğimin A yüz birden almıştım. En son o. Şu kadar bakın. Bunun üstüne çamaşır sodası ekleyeceğim. Burada karıştıracağım. Hemen oraya koyalım. Çamaşır sodası renk attırmaz. Hiç merak etmeyin. El ve matik çamaşır sodası der. Tül temizleyici, çamaşır beyazlatıcı ve canlı renkler der. Bakın altında. Hani bunu sadece beyazlara kullanmayın. Her renk çamaşırda kullanabilirsiniz. Hem çamaşırı yumuşatıyor, hem kireçten koruyor, hem rengi koruyor. Bakın bundan da bunun üstüne hemen koyacağım. otuz gramlık bir ölçü. Bundan buna koydum. Çamaşır sodası karıştırmadan koyarsanız taşlaşır. Taşlaştığı zaman da ne olur? Makineye taş taş iner, çamaşırınıza zarar verir. Bunlardan gerçekten her defasında bahsediyorum. Yine yeni gelenler için söylemiş olayım. Böyle bir ölçü otuz gramlık toz deterjan yarım çay bardağına denk geliyor. Bunları zaten bu yıkayacak. İlk göze şuraya koyuyorum. O zaten toz deterjanla çamaşır sodası buraya koyarken karışmış oldu. Yumuşatıcı koymak isteyen koyabilir. Ben çamaşır sodası falan koyduğum zaman yumuşatıcı koymuyorum. Yani kokularının falan değişmesini istiyorsanız dediğim gibi yumuşatıcıdan, yani bir kapak koymayın, çok kokar çünkü. Yarım kapak koyabilirsiniz. O şekilde yıkama yaptırabilirsiniz. Bunu çıktıktan sonra mesela diyelim ki normal şekilde asanlar için onları da söyleyeceğim nasıl yapmanız gerekiyor. Şimdi başlatalım. Bu çok uzun yıkamıyor. Zaten bu dediğim gibi burada bunlar karışacak. Katlı koymanızın amacı burada şey yapmaması değil. Düzgün dursun. İz iz olmasın. Bakın mesela katlı koyduk. Makine çalışmaya başladı. Ama hepsi aynı şekilde bütün bütün iniyor. E sıkmada ne yapacak? Hepsi birbirine karışmış olacak. Siz düzgün koyun. İz iz olmasın. Köpükte bakın şu kadar. Köpürüyor mu? Köpürüyor. Azıcık deterjan koyduk. Böyle yıkasın. Makine bitti. Hızlıca çıkartayım. Çamaşır kurutma makinesinde kurutacaklar için göstereyim. Şu an dışarısı çok soğuk ve balkonda olduğu için oraya gidemeyeceğim. Kurutmaya atacaklar. Bakın şimdi siyah. İlk önce silkeleyin. Zaten kurutma üzerlerindeki işte tozdur bilmem nedir onları alır. Bakın nemlilik, yani nasıl diyeyim size, böyle su akacak kadar değil. dört yüz devirde yaptık ya. Şuraları, şuraları. Deterjan kalıntısı kalmış olsa bilerek siyahı gösteriyorum. Bunda olurdu. Şimdi bunu kurutmaya atacaksınız. Yine aynı şekilde Biraz silkeleyip paçalar düz olacak. Hiç katlı bir şey olmayacak. Bu şekilde hepsini yine aynı katlı katlı kurutmaya atacağım. Çamaşırı ne kadar düzgün yerleştirirseniz o şekilde de karşılığını çamaşırdan almış olursunuz. Ben bunu hep söylerim. Uzun sürede kullanırsınız. Bakın düz şekilde böyle koyacağız. Eğer ki çamaşırlığa asanlar için paça kısmından asmayın. Şuralarından. Benim en nefret ettiğim şey mandal izidir. Bu şekilde astığınız zaman bu paçalar böyle kıvrık olur ya, asarsınız çamaşırla. Mandalı buradan tutturursunuz. Ondan sonra o kuruma aşamasında hem çamaşırlığın izi orada beyaz iz olarak kalır. Çünkü sert bir şekilde yapıyorsunuz. Bel kısmından şu kısım var ya, iç kısmı. Fermuarın işte düğmelerin arka kısmı. Şu kısımdan kalın yerinden şöyle asarsanız eğer çamaşırlar, hem pantolon aşağıya doğru düz bir şekilde olduğu için buruşukluk olmadan kurumuş olur. Ağırlık böyle aşağıya verir. Hem de dediğim gibi bu paça kısımları iz yapmadan kurutmuş olursunuz. Onu da normal asanlar için söyleyeyim. Evinde mesela kapı üstlerine ya da peteğe asanlar yine aynı şekilde şu şekilde kapı üstlerine koyun. Yine ağırlık böyle kalsın. Orta derecede şöyle. Yine iz olmadan kotlarınızı kurutmuş olursunuz. Kumaşlar için de aynı şekilde. Yani buruşukluk olmasın, daha kolay ütülenmesini istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben bunları <laughs> nereden mi biliyorum? Giyim mağazasında çalıştığım için ve kot bölümünde olduğum için yıkama talimatını oradan daha çoğunlukla biliyordum. Çünkü çok sorun geliyordu. Kotum iz yaptı, ilk yıkadım boyası gitti vesaire vesaire çok geliyordu. Oradan bir tecrübem var. Oradan biliyorum. Diğerlerini de göstereyim. Siyahı gösterdik. Bunların hepsini silkeleyin. Bakın şimdi iç kısımlar. Yani bu yıkama aşamasında daha zaten böyle beyaz beyaz olur. Yani o beyazlık buralarda olur. Şu kısımlarda olur. Onu iç tarafta zaten görürsünüz. Çamaşırınızı uzun süre kullanmak istiyorsanız deviri düşürün. Bakın buruşukluk dediğim gibi şu şekilde. Hiç buruşmadan kotlarınızı yıkamış olursunuz. İz iz olmadan hepsini yıkamış olursunuz. Bakın bu da diğer füme. Diğer paça. Alt kısmı mesela böyle bunun. Yani bu da böyle. Maviyi de göstereyim. Hatta bunu çevirip de göstereyim. Herhangi bir şey olmadığını görmeniz için çevireyim ben bunu. Gördüğünüz gibi hiç böyle iz iz yok. Bu da bu şekilde. Bu sanıyorum en eski kotlarımdan bir tanesi. Ama renginde falan hiçbir yerinde hiçbir şey yoktur. Doğru yıkadığınız zaman uzun süre giyersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.